Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Ee, bugün sizinle fırında patates yapacağız. Ee, balık yemeklerinizin, tavuk yemeklerinizin, e, yani kahvaltıya bile yapabileceğiniz harika bir lezzet. Özellikle de e, çocuklarınız için e, hoşuna gidebileceği bir lezzet. Benim hep yaptığım bir tariftir bu. Ee, şimdi patateslerimizi soyduk. Ee, bir güzel elma dilimi şeklinde doğrayacağız. Ondan sonra baharatlarını, yağsını verip harmanlayıp tepsimize koyup fırına vereceğiz. Şimdi ilk olarak patateslerimizi alalım. Elma dilimi şeklinde doğrayalım. Bu şekilde. Şeklini siz karar, siz karar verebilirsiniz. Yuvarlak da tercih edebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bu şekilde. Ben e, bunun yanına birazdan balık pişireceğim. O yüzden balıkların yanında harika bir lezzet. E, balık tarifimi de paylaşacağım sizinle. Evet, patateslerimizi güzelce doğradık. Elma dilimi şeklinde hepsi de doğranmış gözüküyor. Şimdi bunları bir yıkayalım, süzdürelim. Ondan sonra baharatlarını koyacağız. Evet, patateslerimizi bir güzel yıkadık, kuruladık. Şimdi sıra geldi baharatlarına. Baharatlarda arkadaşlar yarım çay kaşığı karabiberimiz var. Bir çay kaşığı kırmızı toz biberimiz var. Bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı da kimyon koydum. Acılığına falan siz kendiniz karar verebilirsiniz. Çünkü benim küçük çocuklarım var. O yüzden fazla acı kullanamıyorum. Yeteri miktarda sıvı yağımız var. Ve biraz tuz. Yeterli sanırım. Hemen kaşığımızı alalım. Ben kaşık almayı unutmuşum tabii. Affedersiniz. <laughs> İşte acemi olunca. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım. Hmm. Şimdiden bile harika gözüküyor.
Evet, şöyle bir güzel karışsın. Şimdi yağlı kağıdımızı tepsiye koyalım. Ben hazırlamıştım buraya yağlı kağıdımı. Bu şekilde tepsiye koyuyoruz arkadaşlar. Yapışmasın tepsimize. Kaydırdık. Böyle biraz aralarında mesafe bırakarak fırınımıza vereceğiz. Ee, fırınımızın ayarı yüz seksen iki yüz derece. Önceden ısıtılmış fırına gönderelim. Evet arkadaşlar, önceden ısıttığımız fırına patatesimizi gönderiyoruz. Sen burada piş. Ben de şimdi yanına balıklarımı hazırlayayım. Bakın arkadaşlar, yaklaşık yirmi beş dakika pişirdim fırında. Gayet de güzel pişmişler. Şimdi sunum için birazdan karşınızda olacağız. Ama ondan önce balıklarımı da pişirmem lazım. Balıklarla birlikte patateslerimi servis edeceğim. Fırında patatesimiz hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.